İyi günler arkadaşlar. Trafik kazalarının nedeni çoğunlukla yağmurlu havalarda, sisli havalarda ve karlı havalarda, kış mevsimi yoğun olduğu zamanlarda gelmektedir. Önemli, özellikle de bu dört yol noktalarında, viraj noktalarında bu konuda dikkat etmemiz lazım. Araçların gidiş sırasına göre öncelik vermemiz gerekir. Bunlara, kurallara dikkat etmediğimiz süre içerisinde can ve mal kaybına sebep olabiliriz. Güneşli bir gün. Gördüğünüz gibi her yerde güvercin var. Martı var. Karla karışık gibi bir şey. Ne kadar da güzel görünüyorlar. Otlanmaya gelmişler.